Sen ne yapıyorsan ben de onu yapıyorum kardeş.
Patron buyur, hoş geldiniz. Tezgah sizin, bize bir şey sormayın. Alın gidin.
Buyur abi.
Tamam abi.
Alıyorum.
Şu an fiyatlar istavrit 50 lira. Bir ay, ne diyeyim sana, bir aydan beri 50 lira. Tavuktan daha ucuz, gıda maddesinden daha ucuz. Tirsi 50 lira. Barbon 200 lira. Alabalık 125 lira, somon 150 lira, kefal 75 lira. İnşallah bu fiyatta böyle devam eder. İnşallah bundan sonra da böyle yer. Hamsi 100 lira az geliyor zaten.
Sezon çok güzel geçti. Hamsi sezonu sene iyi bir bereket yaşadık hamsiden. Ondan sonra istavrit, onun bereketini yaşıyoruz. Şu an yaz balıkçılığına girdik. Gördüğünüz gibi çeşitlerde Gene yaz sezonunu yaşıyoruz. Geçen sene palamuttan, bu sene de hamsi istavritten çok şükürler iyi bir sezon yaşadık. Hamsi bitti yani şu an sadece balıkçılar tabiriyle denilen kuyulardan çıkan hamsiler var. Sadece şu an kuyulardan çıkan böyle 5, 10, 20 kasa bir hamsi, onlar da pek kıymetsiz oluyor. Balığın boyutuna göre illaki ister istemez balığın fiyatı değişiyor.